Oynuyoruz arkadaşlar. Bu da aynı böyle kulaktan kulağa gibi, bazı videolardaki gibi böyle kulaktan kulağa falan işte lan. Niye O B S'e girdim? Böyle. Yanımızda kim ver kim lan kim ver dedim. Neyse kim var tabii ki de tabii ki de kendisi söylesin bakalım.
<laughs> Bir abonesi var. Taha Kurt Tamir adlı kanaldan bana da abone olabilirsiniz. Bugün kon- konuk olarak e, oyun oynamaya geldim. Öyle.
Şu an sesini pek anlayabilen bilmiyorum. Ama olsun. Yanımızda Taha var arkadaşlar. Onda da Taha. Yakında bakalım onda bir YouTube kanalı açılacak mı pek bilmiyorum ama açılırsa birlikte videolar çekeriz arkadaşlar. Şimdi oyun şöyle arkadaşlar. Bak başla diyeyim hemen size ben bir öğreteyim. Lan. Başlatalım biz bu oyunumuzu arkadaşlar. Normali seçtim ben. Bir. Evet. Oyun şimdi arkadaşlar burada bir tane hikaye var. Şurada şimdi ne alacağını var mesela, ne diyor? Büyük siyah bir ayıyı ısıran siyah böcek. Tabii ben buraya şimdi bir şey çizeceğim. Kimse söylemeden çiziyor, söylüyor arkadaşlar. Bitti dedim arkadaşlar. Tamam, ben bitirdim arkadaşlar. Şimdi de Taha'nın bitirmesi.
Ben de ben de.
Evet arkadaşlar. Burada demiş ki mekik çeken kanguru arkadaşlar. Şimdi biz bunu çizeceğiz. Mekik çeken kanguru. Bir dakika, mekik ne lan? Ana, mekiği unuttum. Arkadaşlar ben bunu yap.
<laughs> İşte öyle bir cahil.
<laughs> Mekik. Mekik neydi lan? Neyse ben çizebildiğim kadar yapacağım.
Kan ben de unuttum lan.
Aga be oğlum, ben bunu nasıl çizeceğim ki? Ben kanguru çizmeyi nereden bileyim aga? Çok kötü çizeceğim ama olsun.
Tamam, bitti benimki.
E herhalde benim çizdiğim kolay tabi.
<laughs>
Seninki hemen biter. Bir benim çizdiğime bakın arkadaşlar ya. Bok gibi yaptım resmen. Ama ne diyorum, özür dilerim. Bayağı kötü oldu şimdilik. Benim mouse'um da biraz fazla kötü olduğu için. Şu gözlere bak arkadaş ya. Kangurunun ayağı yok. Ayakları da olsun.
Hadi be, bir bitiremedim.
Arkadaş ben nereden bileyim şimdi kanguru yapmayı?
Çok.
Arkadaş, ben kanguru yapmayacağım.
<laughs>
Normal bir insan yapacağım arkadaşlar. Ben kanguru yapamam çünkü. Ben kanguru yapamıyorum lan. Arkadaşlar dondu. Mouse dondu.
Aga be.
Ben kötü yaptım arkadaşlar. Bayağı kötü yaptım hatta. Lan. Olsun, kötü olduğu için arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben tatilden yeni geldim.
Alo.
Tatilden yeni gelmiş arkadaşlar, öyle diyor.
Alo. Evet.
Ben de bitirdim.
Onun lan o neydi?
Şu anda aga. Heh. Efendim kanka.
Evet, şu anda yönet sen başlat şeyi, albüm görüntülemeye başlat.
Evet arkadaşlar başlattım.
Aha.
YouTube.
Bak.
Ben YouTube dedim arkadaşlar. Şimdi bu da ne çizmiş bakacağız. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey çizmiş. Bayağı güzel çizmiş. Bir de bak, bir de ben nasıl çizdim arkadaşlar. Bir de benimkime bakın arkadaş ya.
Eyvallah.
Mekik çeken kanguru.
Evet arkadaşlar, ben kanguru değil. Bunu yaptım maalesef ki.
<laughs> Lan oğlum çubuk adam çizmişsin sen.
Mouse'un çok kötü olduğu için. Oğlum bak böyle şeyler demiyor. Orada yazan şeyleri demeyelim. Orada yazan şeyleri demeyelim. Normal uyduralım bir şeyler.
Okey.
Başla dedim arkadaşlar. Ama dur ya, her bir gün başka bir şey. Mesela acele yoku seçeceğim. Ne diyor? Sakin ol. Saat sadece çoğu çoğu oyuncu bitti düğmesine bastığında ilerler diyor arkadaşlar.
Kanka. Kanka. Kanka kanka.
Efendim.
Gizliyi seçek. Gizli olsun ya. Aga.
Mesela şey işte bir şey yazıyor. Onu yazmayacaksın. Başka bir şey yazacaksın mesela. Ben mesela ne yazayım? Ee... Lan bitti bitti bitti, süre bitti.
Lan.
Telefon çalıyor, süre bitiyor. Telefon sesini duydum, süre biter, evet. Arrak gibi P C. O ne lan? Bardak. Arrak gibi P C ne lan?
<laughs> Anlarsın sonra. <laughs>
Ne yazdığını anlamadım ki ya. Neyse ben şimdiden bilgisayar çizeceğim arkadaşlar.
Kötü P C yani. Kötü P C.
Ne?
YouTube bir milyon tak.
Aga onda ben YouTube bir milyon deyince yani oraya altın bir YouTube çizeceksin.
Evet. Ha. Anan hepsini altın yaptım. Mario. Mario. Oh, oh, kanka.
Efendim.
Bak ben düz çizgi çizmeyi çok iyi yapıyorum. Çünkü mouse'um iyi.
Bu Allah. Düz çizmeyi çok iyi yapıyorum dedim de bok gibi çizdim.
Aga ben de şimdi bir tane P C çizmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Ah işte.
Bu arada arkadaşlar P C ne diyorsanız aynen masalı bilgisayar, lan masaüstü bilgisayarlardır.
Ya oğlum ben
Bazıları bilmiyorsa diye sordum arkadaşlar. Ee, hop, şunu bir koyalım. Evet, yapacağımız anca şey. Lan süre bitmiş.
abi yok, ben nasıl yapacağımı anlamadım ki. Bitti.
Lan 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 lan. Oğlum niye bastın, bari beni bekleseydin. Bitti, telefon çaldı. Lan.
<laughs> Ee, o zaman o ne oldu?
Lan hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar hayır. Yapma be.
Hayır. Daha bitmedi oğlum, yap lan yap.
Yapamadık be. Bilmiyorum. Yapamadım ki aga, geçti ki süre. Yapamam ki ben bu süre içinde.
Ben bunu ne diyeceğim?
G G ki bitti.
Ee, Allah. Hayır ya oğlum, Ömer Küçükdağ yazacaktım ama yapamadım.
Ah be. Ne yazmışım ben?
YouTube bir menetak.
Tak. Ben adına tak koydum aga ya. Tak bence tak daha güzel. Aferin kankam. Ama anne Ömer Küçükdağ sekiz yazmamışsın.
<laughs>
Arak gibi pisi.
P C. Aga ya ona şey oldu bak, ne güzel böyle yapmıştım aga. Sonra gittim yanlışlıkla yapamadım arkadaş ya. Kötü oldu.
Aga be. Kanka gizli yap.
Tamam hadi gizliden sonra arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Ve artık videolarda bir son veririm artık. Bir dahaki sefer yani yarın çekeceğim arkadaşlar. Her bir gün üç video geliyor arkadaşlar. Evet, üç, iki, bir.
Bence evet.
Evet.
Bence bayağı iyi bir YouTube kanalı. Abone olmayı unutmayın Emir'e. Emir miydi lan neydi? Ömer pardon.
Başla.
Daha yeni tanıştık biz de.
Aha. Buraya gizli bir şeyler yazıyoruz. Yazdım bilmiyorum ki. Ben bitirdim kanka. Bitti. Evet, tamam.
Ben de.
Kral çocuk tahtını çöpe atıyor diyor.
Ebenin
Evet. Bu arada kanka yapan şeyler e,
çüş lan oğlum. Discord'u ben nasıl çizeyim?
çiz aga çiz.
Ah be. Sinir olduğum şey ne biliyorsun?
Ama
Şu gizli ya. İşte ben onu da göremiyorum ya.
hı.
İşte o kötü oluyor aga.
İşte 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 işte. Ah. A buraya. Lan oğlum. Ha, bunda bu.
Kötü oldu ya bu.
Şimdi Gartic Phone. Gel. Arka mor. Arka mor. Şu renk. Evet. Göremiyorum abi. Aa, kafayı yiyeceğim. Ah, ah.
Evet arkadaşlar, şimdi de çöp kutusu yapıyorum ben. Şöyle bir çöp kutusu yapmaya çalışacağım.
Tamam. Şimdi
Çizemedim arkadaşlar.
ortalar.
Aferin bana. Çizemedim. Bitti dedim aga ben. Bitirdim aga.
Hadi ben de bitirdim. Bakalım, merak ettim abi.
Evet.
Discord.
Ben de şimdi Discord dedim arkadaşlar ben.
Nasıl çizmişim?
O da ne çizmiş? Evet, çizememiş. İleri dedik arkadaşlar.
Kanka tabii ki çizeceğim.
Kral çocuk tartını çöpe atıyor.
Evet. Ben de çizmişim arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben de ne çizdiğimi. <laughs> Aga bu ne?
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Arkadaş bu nedir ya?
Ama yine iyi ya.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala like ve abone olmayı unutmayın. Bakalım ee, adı neydi senin? Unuttum. <laughs> Tahmin video neydi?
Taha.
Heh, Taha. Taha da sen neyse Taha'cığım, senin de bir şey söylemek istiyor musun? Bir şey söylemek istiyor musun videoya?
Ee, ilk öncelikle Ömer'in kanalına abone olup like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu like'larınızla